Cuma gecesi ve Cuma gününe has sadece emir var. Kehf suresini okuyun. Bu emir var. Benim daha dua kitabında, ilk çıkan kitabımda bu hadisler var. Cuma bahsinde. Kehf suresi okunacak. Bu salavattan eftaldir. O saat, yani Kehf suresini okurken geçirilen vakit. Çünkü neden? Hususi emir var. Çünkü muhafaza var, koruma var. Hatta tümörden, kanserden bile. Şimdi birisi emniyet amiri bir vilayette, şimdi tayini çıkmış. Ben tanımıyorum. Bir yerde oturuyorlar arkadaşlar. Demiş ki kanserin çaresi var tümörün. Efendim demişler ne biliyorsun ya? Demiş ki Kehf suresi nasıl oluyor? Cuma günü okuyorsun, tümör falan olmuyor. Ömür boyu her cuma devam edene tümör kanser olmaz falan. Nereden buldun bunu? Demişler sen emniyet amirisin, ne anlıyorsun bu işlerden? Hoca mısın, hacı mısın demişler. Demiş Cübbeli Hoca'nın kitabında var demiş. Ve diyor biz şaşırdık kaldık diyor, biz senelerdir seni